Kağıthane Belediye'mizin sizler için hazırlamış olduğu Hasbahçe Ramazan sahnemizde her akşam yirmi bir otuzda çocuklarla çok güzel programlar yapıyoruz. İllüzyon, kukla gösterisi, Volkan abi, çocuk şarkıları ve teravih namazı sonrasında da buraya çok değerli isimleri, çok değerli hocalarımızı, sanatçılarımızı konuk alıyoruz. Bugün yine benim çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir hocam. Daha önce de çalışma imkanı bulmuştuk. Değerli Saliha Erdem'i bu güzel sahnede konuk alacağız. Kuvvetli alkışlarla kendisini sahneye davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize hayırlı akşamlar efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Daha karşılaşamayacağımız için bundan sonraki iftarlarınız, sahurlarınız hayırlı olsun, bayramınız mübarek olsun, ömrünüz hayırlı ve uzun olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın efendim.
Allah razı olsun hocam. Hocam sizi uğurlamıyoruz. Bu güzel davetimize icabet ettiniz.
Estağfurullah.
Kağıthane Belediye Başkanlığımız adına değerli Başkan Yardımcımız Sayın Mevlüt Öztekin ve Belediye Meclis Üyemiz Gülcan Özkaya Hanımefendi sizlere bir Kağıthanemizin simgesi olan lale plaketi takdim edecekler.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık diliyoruz. Hoş sohbetti. Bir arkadaşımız az önce bir şey söyledi. Çalışma arkadaşımıza niye şuradan şu işi yapmadım diye. Dedi ki oturdum kaldım diye dinlemeye başladım dedi.
Allah razı olsun.
Az önce çıktı kendisi de. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Burada Hasan Bey var başkan yardımcımız.
Estağfurullah.
Ömer Bey de var. Onları da ben buraya davet edeyim. Onları da takdim etmiş olsunlar sizlere. Gülcan Hanım'a da teşekkür ediyoruz ayrıca.
Ben bu kadar güzel hanımefendi ve beyefendi kardeşimle bir arada olmaktan dolayı ödülümü almıştım. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de alkışlarla bu güzel anı ölümsüzleştiriyoruz. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah çok teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. En güzeli de e, dualardı. Dualar çok güzeldi. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Başkanımız şu anda bir toplantıda. Onun da selamları var. Herkese çok teşekkür. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar efendim. Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz değerli misafirler. Kağıthane Belediye'miz olarak Ramazan coşkusunu güzel sahnede her gün sizlerle paylaşıyoruz. Çok değerli isimleri, çok değerli hocalarımızı ağırlıyoruz. Bugün de çok değerli bir isim, değerli hocamız Saliha Erdim hocamızı bu güzel sahnede ağırladık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Yarın yeniden aynı saatte yirmi bir otuzda çocuk programında, yirmi üç onda söyleşilerle görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.